Türk futbolunda yaşandığı için şahsım olarak tüm futbol severlerden özür diliyorum. Gereğini pazartesi günü yapacağım. Kamuoyunun bilmesini istiyorum. Arda kardeşleri T F F'ye çağırdım. Gereğinden fazla yapacağına kamuoyunun endişesi olmasın. Olabildiğince aşırı talihsiz bir açıklama Sayın Başkan. Gereğinden fazla ne yapabilirsin mesela? Yani Arda kardeşleri gereğinden fazla ne yapabilirsin? Yani gereği nedir ve gereğinden fazlası nedir? Bana bunu bir gazeteci olarak açıklamanızı rica ediyorum. Yani M H K'de görevli bir hakem, yani aktif olarak hakemliğe devam ediyor. Gereğinden fazlası nedir? Yani gereği mesela düdük astırırsınız. Değil mi? Gereğini yaptırır, düdük astırırsınız.
Düdük astırırsınız.
Ve bir hakeme düdük astırmaktan başka ne yapabilirsiniz mesela? Bir de Türk futbolunda yaşandığı için özür diliyorum. Bunun arkasında ne plan varsa, ne planı var mesela? Ve sürekli bir plan, proje, bir komplo teorisi var da bir ortaya da koyun da bir görelim. Yani savcılar orada, Cumhuriyet savcıları orada, kolluk kuvvetleri, devletin daha büyük güç var mı? Yani gidin savcılığa deyin ki hakemler bunu yapıyor.